Merhabalar arkadaşlar. Bugün oyun butonu nokta com'dan çok zevkli bir araba yarışı oynayacağız arkadaşlar. E, oyunumuzu ve siteyi bulmak isterseniz e, açıklamadaki linki tıklayarak bulabilirsiniz arkadaşlar. E, siteye geldikten sonra sağ üst kısmındaki arama e, butonuna basarsanız oyunu bu, bu şekilde de bulabilirsiniz arkadaşlar. Gece şehri yazarsanız tabii ki de oyunumuz çıkacak arkadaşlar. Tıklayıp oyuna giriyoruz. Ardından size iki özellikten bahsetmek istiyorum. Birincisi, şu ampule basarsanız arkadaşlar arkadaki arka plan rengini zayıflatır. Bu da gözlerimizi yormaz. Bu ise arkadaşlar tam ekran modudur. Ben genellikle bunda oynamayı seviyorum. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Daha keyifli oluyor. Ardından play'e basıp ya bu oyuna başlayabiliriz arkadaşlar. Böyle bir reklam geliyor. Bunu sağ alttaki ok işareti geldikten sonra basarsanız oyunumuza geçebilirsiniz. Bu oyunumuzun grafikleri gerçekten iyi arkadaşlar. Ya, oyun butonu nokta com'da gördüğüm en iyi araba e, oyunlarından bir tanesi. Size de tabii ki de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Oyunu tam ekran e, oynamak da çok zevkli. Çünkü güzel bir oyun. Tam ekran olunca daha çok zevk alıyorum ben. Bakalım ne kadar skor yapacağız arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Sizin de tabii ki de skorlarınızı e, sitemizin yorum kısmına e, paylaşmanızı istiyorum. Çünkü ben onları kontrol ediyorum arkadaşlar. Beni geçebilen olursa tekrardan oynayıp skorumu yazıyorum. Arkadaşlar e, oyunumuz açılmak üzere. Grafikleri çok iyi olduğu için biraz geç açılıyor. Bekliyoruz birazcık arkadaşlar. Evet, çok az kaldı. Ve açılıyor arkadaşlar oyunumuz. Gördüğünüz gibi grafikler çok iyi arkadaşlar. Burada arayüzde e, Racing yazıyor. Biz e, buna tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından bir player ve iki player diyor. Yani bu e, kaç kişiyle oyunu oynamak istediğinizi soruyor. Ben tek başıma olduğum için bir oyuncu diyorum arkadaşlar. Ondan sonra bize e, arabamızı seçmemizi istiyor. Buradaki ok tuşuna basarak e, seçebiliriz arkadaşlar. Ama tabii ki de bu arabalar kilitli. Bunları e, bölüm geçtikçe alabiliriz arkadaşlar. Gayet güzel arabalar var burada da. Ama ben başlangıç olarak e, tabii ki de bunu seçeceğim arkadaşlar. Ardından select yani seç tuşuna basıyoruz. Ve birinci levelden başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuzun oynanışı ise klavyenin ok tuşlarına basarak oluyor arkadaşlar. Yukarı tuşuna basarsanız a-, arabamız hızlanır. Sağ ve sol tuşlarına basarsanız sağ ve sola gider. Ve ardından arkadaşlar çok dikkatli bir şekilde sürmeye çalışıyoruz. Çünkü aşağı uçabiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda önümüze manyak bir parkur çıktı. Ondan atladım. Ve atladım, şu anda yere kavuştum arkadaşlar. Oyun gerçekten çok akıcı ve gerçekten çok zevkli.
Yani oyun butonu nokta com'da gördüğüm en iyi araba oyunu olabilir arkadaşlar. Şu anda tekrardan bir parkur çıktı. Arabamız sağlı sollu olarak gidiyor ve finish'e çok az kaldı. Başardık arkadaşlar. Birinci bölümü geçtik. Yani birinci bölümden bu kadar zevkliyse arkadaşlar bence gayet iyi. Sonra ikinci bölüme tıklıyoruz. Şu anda ikinci bölümümüz açılıyor arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım. Sakın ola aşağı düşmeyin arkadaşlar. Sakın ola aşağı düşmeyin. Parkurları da gerçekten çok zevkli. Atlamalı zıplamalı. Evet arkadaşlar, şu anda aşağı dün-, düştüğüm için tekrardan geriden başladım. Şu an tekrardan uçtum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada biraz fren yapmak istiyorum. Evet, yine çarparak çok hız kaybettim. Bu parkura çok yavaş gireceğim ama umarım başarabilirim. Evet arkadaşlar, şu anda çok sarsıldım ama düşmedim aşağı. Ok yönlerini takip ediyorum. Tekrardan bir parkur çıktı karşıma. Bundan da atlıyorum. Arkadaşlar bunda, e, sağa sola doğru savrulmamanız lazım. Savrulduğunuzda aşağı düşme ihtimaliniz çok yüksek. Şu anda da olduğu gibi düştüm çünkü savruldum. Biraz, e, hareket kabiliyeti istiyor arkadaşlar. Şu anda tekrardan zıpladık. Arkadaşlar gerçekten oyun zorlamaya başladı. Parkurlar çünkü inanılmaz zor. Şu anda ucu ucuna yetiştim arkadaşlar. Düşmedim. Evet, finish yerine doğru yaklaştık. Ve arkadaşlar şu anda başarılı bir şekilde tamamladık ikinci bölümü de. Evet, arabam da biraz hasar görmüş arkadaşlar. Olabilir. Arkadaşlar evet, bir reklam çıktı karşımıza. Bunu şu anda ok tuşuna basarak geçeceğiz. Ve üçüncü levele tıklıyoruz arkadaşlar. Oyun butonunda gördüğüm en zevkli araba oyunlarından bir tanesiydi bu arkadaşlar. Sanırım üçüncü level daha zor olacak. Ama tabii ki de halledebileceğime inanıyorum arkadaşlar. Parkurları çok dikkatli geçmemiz lazım. Yoksa arkadaşlar, e, dengemiz kayboluyor ve aşağı düşmek zorunda kalıyoruz. Şu anda çok hızlandım. Acayip hızlandım. Biraz dengem bozuldu ama oturdum arkadaşlar. Eyvah eyvah. Şu anda evet, dengem kaybolduğu için düştüm arkadaşlar. Tekrardan bir parkur geçiyoruz. Evet, biraz yamuk bir parkur. Burada çok dikkatli olmamız lazım. Şu anda diğer parkura doğru neredeyse geldik. Bunu da geçtik arkadaşlar. Umarım düşmem. <laughs> Şu anda çok garip şeyler oldu arkadaşlar ama düştüm. Düşmeyeceğim zannetmiştim. Olsun, sorun değil. Şu anda tekrardan hızlanıyoruz yukarıya doğru.
Umarım finish çizgisine ulaşabilirim, yani bitiş çizgisine ulaşabilirim. Tekrardan bir parkur çıktı karşımıza. Bunu da atlayalım. Gerçekten oyunun e, teması ve grafikleri de çok iyi. Arkadaşlar, resmen çok hızlı gittiğim için e, yola ulaşamadım. Tekrardan doğdum. Burada da hızımı alamadım arkadaşlar. Olsun. Tekrardan deneyeceğiz şimdi. Aşağıya atlıyoruz. Buradan güzel bir dönüş almamız lazım. Evet. Bitiş çizgisine doğru ulaştık arkadaşlar. Sonunda bitirebildik üçüncü leveli de. Evet arkadaşlar, bitirdik. Gayet güzeldi. Bu bölümde çok zevkliydi arkadaşlar. Ben şu anda üçüncü leveldeyim arkadaşlar. Ee, Eğer siz benden daha yüksek yaparsanız bu yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ben bu yorumları okuyorum arkadaşlar. Eğer beni geçebilen olursa ben de tekrar oynayıp yorumumu yazıyorum. Ee, arkadaşlar burada Facebook, Twitter, WhatsApp ve Messenger gibi özellikler var. Bunlara basarak arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Onlarla oynayabilirsiniz. Daha zevkli olur. Ee, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. oyun butonu nokta com'a girip oynayabilirsiniz. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi akşamlar.